Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber gördüğünüz gibi komik sahneler bir izleyeceğiz. Arkadaşlar serisini izliyorsanız İnşallah isterseniz diğer videoya yirmi aboneme geldi bilmiyorum şu anlık. Dur şurada kara durmasın ekranda şey gelsin, daha iyi gelsin. Arkadaşlar beş abone istiyorum. beş abone de atarsınız ya. kırk üç aboneden beş kişi. Lütfen. Öne alma. Bak öne alıyorsun. Öne almak için yola çıkmışsın, gördüm. Yola çıkmışsın diyorum. Ekrana basmışsın öne. Öne alma. Sakın. Ve basıyoruz. Hadi bakalım.
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu? Ulan yaşıyor mu?
Kadınlar biliyor, bir dakika. altı litre pırıl on liraydı. dört litre pırıl yirmi bir lira doksan kuruş. Aklınızı başına alın. Türkiye uçuyormuş. Ya, nereye uçuyor Türkiye?
Bayramın birinci günü siz de vazifeyi yerine getirmişsiniz.
Aynen.
Allah kabul etsin.
Amin. Ee, Türk milletinin hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
Hello.
<laughs>
Hello.
Uh, how are you?
Nasılsınız?
Evet.
Uh, can you tell me how can I get to Taksim?
Nasıl giderim?
Taksim.
Taksim.
Hello.
Hello.
How can I get to Taksim?
Taksim'e nasıl giderim?
Taksim.
Nasıl giderim diyor dayı.
Nasıl bilmem.
Dayı da Türk.
Yapmak nereden aklınıza geldi?
Necmi senin gelmişini geçmişini sikeceğim oğlum.
Tarla size de.
Arkadaşlar bunu anlamayanlar için söylüyorum. Geçmişe gidip adamın göreceksiniz.
Yeter bize de. Korktun değil mi? Korktun. Neden korkacağım arkadaşım? Sen de çocuksun, ben de çocuğum.
Ama sen bir orospu çocuğusun.
Ee, biz kiralık bir ev bakıyorduk.
Doğru yere geldin.
Arkadaşlar bir dakika. Şimdilik videoyu durduruyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar.
Ee, biz kiralık bir ev bakıyorduk.
Bir dakika arkadaşlar.
Doğru yere
Bir dakika arkadaşlar. Bir iki tane durduktan sonra devam ediyoruz.
Benim adım Mustafa Sokan. Sokan Emlak. İstanbul'un yarısını biz soktuk, yerleştirdik. Sizi de açıkta bırakmayacağız. Şimdi siz gençsiniz, vakit kaybetmeden ben açık açık soracağım. Bütçemiz nasıl? Dar mı, geniş mi? Geniş olursa biz daha rahat sokuyoruz, daha rahat yerleştiriyoruz.
Yani normal diyelim değil mi? Normal. Ne dar ne geniş. Olması gerektiği gibi.
Nasıl bir ev bakıyoruz?
Nefes alsın yeter.
Beşer kişilik iki takım soruyu bak bitsin. Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra, tamam mı?
Allah.
Eline e, evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. E, el ile annenin
Ya bana neden kırmızı verdiniz ya?
Hangisini istiyordun?
Ben mavi istiyorum.
İyi misin? Ha? İyi misin? Reklama gidelim istiyorsan.
Adam diyor ki ben nereye geldim?
Reklama git.
Görüşeceğiz. Mevla kararını açıklayacak sevgili seyirciler.
Andımızı okur musun? Andı ne lan?
O ne? Şey mi dostum?
Allah.
Bilenler bilir, bilmeyenler bilmez. Benim atarım atar, giderim gider. Tamam mı?
Benim sevgilim yok ama masum var.
Tamam.
Benim de sevgilim yok ama çamaşır telim var, olur mu?
Bravo amca, bu şekerin ortasındaki
Hey, beleş lollipop. Eyvallah velet.
Senin ananın amına nerede son eşeğini?
Do you speak English? Ayıpsın, ayağım çatır çatır İngiliz. What? What lan? What? Fuck lan? Fuck buraya lan.
Ya sen çok tatlısın. Seni yiyeyim ben.
Salih abi bana güzel bir köfte atar mısın ya? Sağ ol. Zırr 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 nasıl oluyormuş piç? Zırr zırr oh alamana.
Evet değerli müşterileri. Niye ters ters bakıyorsun hayır?
Michael gel bir seveyim gel. Dur. Dur dur dur. Şşş, gel. Sivas'ın ta amına koyayım.
Ee, ben bir tane Sex on the Beach içerim. Ne?
Nerede?
İnsanlara daha temiz bir şekilde ekmeğe ulaştırmayı amaçlamıştır bu iş. Bu olayı destekliyoruz biz.
Gülben'in adı nedir? O soyadı Ergen. Gülben'in adı ne? Gülben. Bravo, doğru cevap. Şimdi Barbarossa dediğiniz zaman Barbarossa'nın adı ne olabilir? Gülben. Gülben.
Allah.
Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır.
Genelde herhalde böyle skinny falan giyiyorsun.
Nasıl skinny?
Skinny kesim oluyor ya, dar kesim.
Dar kesim. Dar kesim giyiyorum.
İşte skinny deniyor ona.
Skinny mi? <laughs>
Kışın hepimiz donuyoruz burada. Donduğumuz halde vantilatör açmışlar.
Allah.
Görüyor musun?
Bu vantilatör.
Benim cebimden çıkıyor bak. Dört tane vantilatör açmışlar.
Arkadaşlar bu vantilatör değil. Bu olmasa elektrik olmaz.
Böyle bir saçma, böyle bir israf olmaz ya.
Ahmet bana köfte yaptır oğlum.
Fikri Usta, bu araba kimin?
Sahibinin. <laughs> Ulan, ulan.
üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira taksitle değil mi?
Evet.
İyi. dört bin olsa nasıl öderiz?
Allah.
Bana, bana siktir git diyeceksen ben oturmam burada. Siktir git.
Harf alayım.
Aldık bir harf.
Harf alayım.
Yapmayın. Alalım.
Harf alalım ya.
Buyurun.
Harf alayım. Harf alayım. Harf alayım.
Kapanır.
Harf alayım.
Buyurun.
Yavaş yavaş yavaş. Baba kargo geldi. Al kullanmam lazım. Siktir. İyi bari ıslanmaz elbise.
Lan çok biliyorum amına.
Niye böyle şeyler yapıyorsun?
Sen bağırma.
Ha.
Kime girdiyse o bağırsın.
Yönetmen bir saattir bağırıyor.
Birinizden TikTok dansı istesem.
Benden değil.
Şunu yapman lazım. Onu yaparsan seni böyle kaydıracağım.
Al o zaman. Gerçek adam budur işte.
Farz et ki bu aşkı yaşamadık.
Erçen Güven, senin gibi tişörtümüzde Amerikanya bayrağı taşımıyoruz yeğenim.
Kemal, tişörtüne ne yazıyor bir baksana Allah için.
Kemal U S A yazıyor. Kemal. Pardon.
Bir kere arabadan ses geldi. Gönderdim, baktılar on altı bin lira dediler. Ben sesi sevdim dedim, geri aldım.
Aman tanrım, ne oldu? on yıldır komadasın. Yok. Komada saat kaç? Saat altı otuz geçiyor. Sabah. Sabah.
Would you punch your girl in the face as hard as you can for one billion dollars?
Hey babe, I have a question for you.
Okay.
Would you punch me in the face for...
yes.
<laughs> You didn't let me finish. Would you punch me in the face for one billion dollars?
Oh, I do it for free.
Oh my God.
I was just kidding.
Andı ne lan?
Andımı öğrendim. Türk'üm, doğruyum, çalışkanım kardeşim.
Eyvallah.
Bu kadar söyleyeyim size.
Mesut.
Babacığım.
Kızım. Allah belanı. Kızım.
Sümüklü kızım. Gelin oldu baba.
Şükürler olsun, şükürler olsun. Öldürmeden gönderdik. Allah şükürler olsun.
<laughs> Baba ağlama ya. Benim altmış T L ya.
Ağlamıyorum. Aa, mutluyum, ağlamıyorum. İyiyim, iyiyim, mutluyum.
Bir kahve diye dolaşan kız gelin oluyor baba.
İyi, iyi, kurtulduk.
Kime naz yapacağım?
Kocana yap artık tabii, yeter artık, bıktık.
Kimse nazımı sen gibi çekemez baba.
Çekem, haklısın. Ben, ben çok çektim, saçımı beyazladım.
Söz veriyorum her hafta sana.
Gerek yok.
Elimde kahveyle geleceğim ziyarete size.
Gerek, gerek yok kızım, gerek.
Şimdi yorumlar kapalı mı acaba? Yorumlar kapalı oluyor. Diğer videoda da kapalıymış. Yorumlar açıksa yorumları nereden açarız? Ama yorumlar kaparsa nasıl yazacaksınız?
Sizi çok seviyorum. Ama baba ağlatma beni ya.
Ağlamıyorum. Ağlamıyorum.
Benim makyajım bozulacak. altmış T L bu.
Ömrümü yedin zaten makyaj malzemelerle.
Seni seviyorum babacığım.
Teşekkür ederim. Ben de Allah razı olsun. Ben de seviyorum kendimi. Git hadi. Hadi.
Arkadaşlar herkes bir buraya bakabilir mi? Teşekkür ederim.
<laughs>
Tüm raflar düştü.
Bak ben sana açık ve net söylüyorum. Dışarıda bana yaşam çok zor geliyor. Cezaevine girmek için bahane arıyorum. Seni vururum.
Anlamadım.
Sevgilim falan varsa
Evet arkadaşlar, tam tam iki dakika sonra videomuz kapanacak.
Abi.
Sevgilim yok ki kardeş.
Abi yenge falan varsa ona verirsin.
Oğlum sevgilim yoksa yenge nasıl olsun?
Bir abiye falan verirsin.
<laughs> Abi top mu?
Oğlum abiye ne vereyim? Beni topa mı benzettin ya?
Ben ne bileyim abi, ben ne uğraşıyorum?
Oğlum ben top muyum? Öyle mi duruyorum yani?
Abi Niye?
abiye ne vereyim ben? Alayım.
Ya tamam.
Kaç lira?
Ha, beş lira.
Almıyorum.
Niye?
Niye?
Al anneciğim. Avratlar günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Benim şey Instagram'a da çok gelmiş. Enes abi hiç T T E yemiş.
Enes abi hiç teten yemiş mi?
Kaç kere?
Ne biliyor musun?
Teten ne oluyor? Keten tohumu gibi bir şey mi?
Enes abi hiç, Enes hiç götten yedi mi diyor. <laughs> Lan ne bakıyorsun harbi diyorum ben. Mim oğlum o. Götten yemiş mi diyor yani. Oğlum.
Yani yalan makinesinde mi cevap?
<laughs> Bunu yalan makinesinde cevaplarım lan.
Arkadaşlar bu konu çok önemli.
Hocam bu konu sınavda çıkacak mı?
Hayır çıkmayacak.
O zaman ne anlatıyorsun dal yarak?
Hapçu, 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 hapçu.
Ben... <laughs>
Then there was Gargamel, the
Müge
Sen kendi kimliğini aldın benim oğlum. Sen benim, sen benim oğlum.
Ha, Müge Hanım çıktı gerçekten. Evet. Bu kanala abone ol. Tabii ki de olun çünkü buradan izliyoruz. Ne oluyor ki ne? Adı burada. Buradan kanala abone olabilirsiniz. Ve bana da abone olun. Takibi bana niye abone olmuyorsunuz? Ve görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.